Selamlar arkadaşlar. Redpill Time. Bugünkü konumuz kadınlar iyi adamları sevmiyor. Kadınlar iyi adamları sevmiyor. Özellikle güzel kadınlar hiç iyi adamları sevmiyor. Şimdi kafamda beş altı tane isim tanıyorum şimdi. Ve tabii ki örne- söylemeyeceğim isimler ama bir örnek vereceğim size. Mesela bir güzel kadın yirmili yaşlarında çok ilişkilere girdi alfa erkeklerinden. Çok aşık oldu alfa erkeklere. Ama alfa erkekler her zaman aldattı onu. Hiçbir zaman ciddiye düşünmedi onunla evlensin. Çünkü dedik bu kızın psikolojisi bozuktur veya bu kız sağlam ayakkabı değil ve bu kız benim için iyi karı olmayacak. İyi karı olamaz bu kız. Yani aptaldır, tembeldir. Tamam güzeldir ama sadece güzeldir. Tamam mı? Ve o güzel kız sürekli kalbi kırılıyor. Kalbi kırılıyor, alfa erkekler onun kalbini kırıyor. Alfa erkekler bunu çözüyor, diyor ki hmm, güzeldir, dışarıya çıkabilirim bununla. Tamam mı? Ee, iyi, hoş, güzel, arkadaşlarıma hava atabilirim ama bu kız evlenecek kız değil benim için. O güzel kız alfaya aşık oluyor ama aşık. Ve bir sürü zaman olur, yani çok çok defa olur ki alfa onu atıyor, koyuyor köşeye. Kız ama iyi adamları reddediyor. Reddediyor iyi adamları, istemiyor iyi adam. İstemiyor. Sürekli sürekli o kötü adamları çekiyor. Sürekli on, ondan arzulanıyor. Çünkü onlar onların sex appeal, yani cinsel şeyi daha çok yüksek görür. Daha çok elektrik alıyor. Ta ki ne zaman iyi adamı alıyor? Size söyleyeyim. <laughs> Dediğim gibi beş altı tane kişi tanıyorum böyle. Ta ki ne zaman iyi adam seçiyor? Ta ki otuzu devirdikten sonra. Ve anlıyor ki hiçbir sağlam alfa erkek bu kızı istem istemeyecek, almayacak. O zaman beta erkek alır ki o erkek her şeyini yapar. Ee, güzel bir araba alır kendisine.
Bütün maddi manevi her şeyi karşılar kendine. Evde bulaşıkları yıkar. Çamaşırlarda yardım eder kendine. Ev işleri yardım eder kendine. Gider sürekli çalışır köpek gibi. Verir gene parayı. O da gider sürekli manikür pedikür yaptırıyor kadın. Sürekli kendi süsüne püsüne yapıyor ama e, iyi, iyi, o iyi adam her şeyini karşılıyor. Ve razıdır ona. Razıdır ona çünkü anladı ki artık istediği erkeği alamayacak. O yüzden yaşı geçtikten sonra, yaşı geçtikten sonra o e, iyi adamı alıyor. Çünkü biliyor ki artık tamam, ben bu adama aşık olamam. Bu adama aşık olamam. Ama bu adam her şeyimi karşılıyor. Her şeyimi karşılıyor. Ve bu yaştan sonra daha başka bir şey yapamam. Daha iyisini yapamam diye oluyor. O iyi adam da hayatın loserlerindendir. Doğru düzgün hiçbir zaman öyle ilişkisi olmadı. Kızlarından çok tecrü- tecrübesi çok azdır. Tamam. Ve şeyi tarihi geçmiş, geçmiş olduğuna rağmen, kadının tarihi geçmişi olduğuna rağmen o adam diyor ki hmm, bu kız halen daha bana göre çok yüksektir. Kız halen daha sekiz puandır ama ben dört puanım ve ben bundan daha iyisini alamam. O, kö- o iyi adam da o kötü kızı alır. O kötü güzel kızı alır. O kötü güzel kız da o adamı kullanır. Ve her şeyini yap- yaptırır kendine. Ama ilk fırsat olduğu anda ne oluyor? Hemen de o güzel kız aldatır kendini. Bir, bir kötü bir alfa erkeğiyle. E, alfa erkek ne yapar? Bam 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 yine atar kendini. Ve dolayım dolayım aynı yerde aynı yerde gezerik. Anlatabildim? Ee, çok gılıbık olunca ve çok yumuşak olunca ve her şey her kadının dediğine e, katlanırsan ve yaparsan kız seni hiçbir zaman çekici görmüyor. Hiçbir zaman. O yüzden e, dediğim gibi çok çok böyle gibi gerçek hayatta şahit oldum bu gibi olaylara. Yaşım kırk dört zaten. <laughs> Bir sürü e, arkadaş çevremden hepsini gördüm, gördüm yani, gördüm. Bir sürü böyle, bir sürü böyle.
Yani o yüzden e, sen iyi bir insan ol da git. Ve biliyor ki çok iyisin, çok sadıksın, çok centilmensin, çok centilmensin. Da git o kıza teklif et. O kız seni çekici olarak görmeyecek. O kız seni çekici olarak görmeyecek. Gün gelecek ki onun tarihi geçince o zaman seni alacak. O zaman seni alacak. Ve muhtemelen bir daha aldatacak. Seni aldatacak da. Bu yüzden e, güzel kızlar böyle iyi adamları sevmiyorlar. Beğeniyorlar, muhtaç olduğunda katlanıyorlar. Ama ilk fırsatta <laughs> so ama bir de alfa erkekler zaten biliyor. İyi kız olduğunda alfa erkekler de iyi kız istiyorlar. İyi kız olduğunda da onlar hemen onu kaparlar. Ama o o kızlar ki biraz sürtüktür da sürekli sürekli um, alfaları arıyorlar, tamam mı? Ve iyi adamları reddediyorlar. Onlar zaten hep gazı onlar yiyor. Ve en sonunda gazı da iyi adama atıyorlar. İntikam olarak. Okay arkadaşlar. Redpill time done. Take the motherfucking red pill. Over and out.